Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün annem yerine ben varım. Ben size e, kurabiye yapacağım. E, yüz yirmi beş gram tereyağı katıyor, koyuyoruz ilk içine. Bir çay bardağı tereyağı, sıvı tereyağı. Bir çay bardağı sıvı yağ koyduk. Bir çay bardağı buğday nişastası. Ee, pudra şekeri, e, bir, bir su bardağından iki tane parmak eksik. Bir yumurta ekledik. Şekerli vanilya. Yoğuruyoruz. İyicene yoğurduk şimdi. Aldığı kadar un ekleyeceğiz. Bir de e, hamur, ay, kabartma tozu. Hamurun kabarması için kabartma tozu ekliyoruz. Sonra un. Aldığı kadar un ekliyoruz. Şimdi ele, el, eleyeceğiz. Şimdi e, yoğuracağız yine. Biraz yoğuracağız iyicene. İyicene yoğuruyoruz bu şekilde. Hamurumuzu e, iyicene yoğurduk. Şimdi toparlıyoruz kenarlarını. Kenarlarında kalanları. Bu şekilde. Arkadaşlar bu şekilde ikiye bölüp bir tanesini yuvarladık. Şimdi bunu açacağız. Şimdi, e, onları e, oklavayı bırakıyoruz. Şimdi bunları kare kare keseceğiz.
Kızı.
Çatalın arkasıyla kaldırıp tepsiye atıyoruz. Evet arkadaşlar, bu şekilde dizdik kare kare. Ee, bazılarını yuvarlak yaptım. Onlara da damla çikolata koyacağım. Şimdi böyle böyle diziyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde petitoları yerleştirdik. Bazıları yetmediğini söylemiştim zaten. Onları damla çikolata koyduk. Şöyle dizeceğiz. Ee, önceden ısıtılmış yüz seksen derecede fırında on beş dakika pişireceğiz. Evet arkadaşlar, yüz seksen derecedeki fırınımızı, fırınımızda on beş dakika pişirdik. Ee, şimdi tabakları koyacağız. Bunda bir tane alalım. Evet arkadaşlar, bu şekilde güzel bir e, ta, e, çayın yanına kurabiye oluyor. E, kanala abone olmayı unutmayın. Like atmayı like atmayı unutmayın. E, görüşürüz. Bir dahaki videoda görüşmek üzereyle. Belki yine ben e, başka şeyler yaparım. Görüşürüz.